Duman yoktu, depremden dolayı düşmüş.
Depremden dolayı taş düşmüş her yere. Yolumuz tıkalı ama şelalenin olduğu yer aşağısı. Gördüğünüz gibi akıyor. Çokran Şelalesi'nin yanına kadar ulaşabildik. Ekibim Fatih Bey ile beraber. <laughs>
Ne yapalım?
Şimdi buraya durdurmayak.
Motorları durduralım buraya. Nereye durdurak?
Çıkabilirsek, inebilirsek şöyle gidek diyeceğim şuraya kadar. Acaba diyeyim şu taşları biraz kenara kaydırsak. Vın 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 diyerek.
Elimizle mi?
He. Yani öyle tahmin edeyim. Şunların üstünden geçemez miyiz?
Geçeriz, tek tek geçiririz.
He, tek tek geçiriz.
Ha tamam, ha şuradan geçeriz ya.
Gel bak şöyle bir. Şöyle önümüze engel olan taşları kaldırırız. Şunların üstünden yavaş yavaş geçip gidemez miyiz? Ya en azından şuraya koyalım.
Bence gideriz.
Kafamız rahat etsin.
Yok, şunu buraya geçtikten sonra gideriz.
İşte şuradan öte gidilmiyor. Bak şuradan ineceğiz.
Ha oradan.
Yayan inmemiz lazım. Şuraya bırakırız ki bırakabilirsek.
Yok, o zaman hiç uğraşmayak yani, o kadar gideceksek bence.
İyi, başına bir iş gelmez.
Yok, ne olacak abi ya.
İyi, hadi bakalım. O zaman şeylerimizi, malzemelerimizi alalım. Motorları kilitleyelim. Hı. İyi buldum ha.
Ya.